Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars hemen hesap tanıtımı yapayım. Bir de hesap çekilişi olacak. Yok mailli iki tane. Arkadaşlar hesabımda otuz dört karakter var. Çoğu hiçbir kostüm yok yani, yıldız puanıyla var. Bir de bu var yani. Olmayan karakterlerin bu altı tanesi. Şimdi arkadaşlar hemen ee, ne yapıyordum? Heh, hemen şey yapıyorum şimdi. Hesap çekişi yapacağım. Hesaba geçiyorum. Birincisine geldik arkadaşlar. Ee, videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Birincisi böyle bir hesap. Ee, Colette'i var. Sonra bir de Akçaağaç Bölgesi var kostüm olarak. Zaten olmayan karakterlerini siz de görüyorsunuz. Bir tane kupa yolu karakteri. beş destansı. dört gizemli. beş efsanevi ve iki tane de kromatiği kalmış. Zaten bu efsanevi yerine geçiyor. Hemen diğer hesaba geçiyorum. Arkadaşlar ikinci yok mu yıllı hesabımız. Bunların ikisini de çekilişle vereceğim size. Ee, çekilişe katılmak için arkadaşlar şartlarınız kanala abone olup videolara like atıp bir tane de hashtag katılıyorum hepsini yaptım diye yorum atmak arkadaşlar. Bu hesapta böyle bir hesap, yirmi karakterli. Açılmayan bunun da bir kupa yolu karakteri. Bir tane süper enderi çıkmamış. Rico. Yani devam edelim. Sizin için hatta yükseltme yapayım ama para üçmüş. Hesap bu arkadaşlar. Ben şimdi birkaç turda gameplay yapacağım. Hemen kendi hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar hemen kendi hesabıma geçtim. Kendi hesabıma geçiş yaptım. Ee, hemen sonra kendime zaten şey yapacağım. Biraz gameplay çekelim. Birkaç dakikalığına. Hesap çekilişini arkadaşlar hemen yapalım. Arkadaşlar ben bir tane Kardeş Gaming diye bir tane YouTuber'ın kanalındayım. Güzel biri, iyi biri. O da P E S çekilişi yapıyor. Ben onun P E S çekilişine katılmıştım. Ee, hemen arkadaşlar bu benim arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim arkadaşım. otuz üç karakteri var. dört efsanevisi var. altıda dört. Amber de efsanevi olduğu için. Ay Amber diyorum. Colette. Amber zaten efsanevi. Evet. E, arkadaşlar şu an bug yapacaklar galiba. Ben bir sorayım. Ne bug yapacağız diye. Yapacağız. Ben video, ben videodayım.
Video çekeriz diyeyim. Çekeriz diyeyim. Şu an videodayım diyeyim de. Ok, oda kuruyorum. Kuruyorum. Ok, oda kuruyorum dedim. Ok, oda kuruyorum dedim. Hemen e, odamı kurdum. İnternete de hemen ben arkadaşlarla ben bir tane hemen hesaplaşma atarız. Kim demişti bunu? İstek atın diyeyim. İstek atın. Değilim. Değilim diyeyim. Gardaş Gaming diye bir YouTuber var. Arkadaşlar zaten klan açıklamasını okuyun anlarsınız. Ama videodayım. Pro Yiğit gel bakalım. Gelin. Şimdi ne yapalım biz seninle bilmiyorum. Baykuş'u da çağıralım. Baykuş. Baykuş gelir diye düşünüyorum. Takımına aynen gel. Kral. Kral reddetti daveti. Laskopat'a istek atalım. Hüseyin Taha'ya, Hüseyin Taha arkadaşıma da istek atayım. O takımım olur. Aa, tura girdim. Yine sonra belki Hüseyin Taha'ya istek atalım. Video videodayım. Videodayım. V S atacağız diyeyim. V S atacağız. Hemen arkadaşlar. V S evet videodayım. Hazır. Ya videodayım. Kanalımın adını videodan sonra söylerim. Ben Y B J değilim. Yani yalan olmasın yani. Kanalımızın adını videodan sonra söylerim. Ben Y B J değilim. Hemen şimdi sohbeti sessiz alıyoruz. Sohbeti sessiz hemen aldık. Bunu çağıralım. yirmi binlik gelmeyeceğini düşünüyorum bayağı. Ha geldi, hayret. Sonra şimdi Gamer Lord'u çağıralım. yirmi binlik adam var ya.
Ben Fero diye biri var. Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Eren adlı biri daha var. Ve şu an dolu. V S atıyoruz diyeyim. V S atacağız diyelim. Hazır. Video, videodayım. Hemen şimdi sohbeti sessize aldık. Şimdi hemen ben burada bakalım Piper'lık mı? Piper'lık değil. Bura kesinlikle Mike'lık da pek değil. Hemen neyle girelim? Mortis mi girsem? Leon giriyorum ben. Dükkana yeni bir şey geldi diyor burada. Ne gelmiş? Özel teklifler gelmiş. Kral yengeçlik gelmiş. Ben de niye Leon gelmedi hala? Arkadaşlar Leon gelince ben de geliyorum. Evet arkadaşlar, videoya tema devam ediyorum. Şu an geldi Leon. Çok videoyu tam durdurdum, geldi. Hazır verin diyeyim. Hazır. Hazır. Ha, şimdi sohbeti sessize aldım. Buraya kimi çağırabilirim? Şimdi hemen Y B C istek attı. Çakma Y B C. Ben de. Hadi herkes hazır versin arkadaşlar. Ben tura girince geliyorum. Evet arkadaşlar, tura girdik şimdi. Şu an turdayız da beni iki dakikadan oyundan attı. Heh, bir kasmış bot. Hemen burada bir tane Laskopat var. Team diye, tamam. Kesinlikle teamim. Kesinlikle. Oo, Crow. Crow sıkıntı şu an. Çok bayağı sıkıntı. Ay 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 ay. Hayır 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 sakın. Don. Hemen bu gitti. Y B C var. Y B C. Y B C. Y B C. Hayır hayır sakın Laskopat sakın yapma. Laskopat sakın diyorum. Team dedim. Ulti kasacağım ondan. Öldürmeyeceğim ben bunu. Sen mi? Ay ama öyle yani. Aa, sen aa şu an benim eski dört yıllık arkadaşımı görüşürüz deme zamanı var. Aa, her zaman yani olmaz ki. Şimdi iki ulti ile iki kişiyi almayı başardım. Ay yavaşlatma. Hemen duş duş. Hayır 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 sakın. Can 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 aldım, tamam, ölmedim asla. Ay şu an iyi gidiyorum. yedi yüklüyüm, kesin birinciyim maç. Bu maç sizin için kazanıyorum arkadaşlar. Hasan Furkan. Hasan Furkan bu adam yirmi bin kupa arkadaşlar. Hayır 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 hayır.
Hayır hayır git git. Hasan Furkan. yirmi bin kupa adama kafa tutuyorum ya. Ben kaç kupayım adam adam kaç kupa? Ben on sekiz binim, adam yirmi bin. Abicim sadece ulti kasacağım. Ana adam iyi oynuyor abi. Adam iyi. İyi ve easy oynuyor. İyi ve easy. İyi ve easy. Ve hemen haydi lan. Nasıl ya? Arkadaşlar neyse. Adam yirmi bin kupa olan değil mi? Hasan Furkan. Aynen. Neden herkes çıktı ya? Neyse arkadaşlar video böyleydi. Hemen söyleyeyim. Video bu kadar diyeyim. Sağ olun. Sağ olun diyeyim. Bay bay diyeyim. Bir de bay bay. Ben şimdi takımdan çıktım. Rahatsız etmiyor, açayım mı? Açmayacağım. Hemen ne yapıyordum? Ne yapayım? Biriyle oynayayım. Bari o da videoya çıksın. Kardeş abi söyleyeyim. Kardeş abi. Hmm. Kardeş ne dedim ki onun adı Metin Dor. Metin abi. Videodayım. Senle bir tur. Bir, bir tur. Atak. Bir atak. Bir, bir tur. Atak. Kanalımın ilk videosu kırma. Oynar şu an. Hmm. Herkes söylüyor, adam yazmamış hala. Bana biri arkadaşlık atmış. O kim? Rüya Star diye biri, bilmiyorum. Şimdi davet at diyor herkes çünkü rahatsız etmedi. Neyse. Ben de aa, oyundan çıktı adam. Ben olsam ben ne çıkardım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir de öncelikle hemen I D'ime bakabilirsiniz buradan. Arkadaşlar isteği atın, ben size bırakıyorum. Ne çıktı diyor Allah aşkına, bir şey mi çıktı? Karakter mi çıktı? Çıkmamış. Arkadaşlar Ee, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çekilişe katılmak için de abone olup like atmanız yeterli olur. Ve videoya hashtag katılıyorum, her şeyi yaptım diye yorum at atarsanız katılmış olursunuz çekilişe. Yopmail'lı hesapları zaten size gösterdim sanırım. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.